Evet sevgili misafirler, Ege'nin incisinden herkese merhabalar. Yeni mahalledeyiz. üç artı bir ayrı mutfaklı, şehrin tam ortasında, göbeğinde, her yere yürüme mesafesinde muhteşem bir daire görmeye geldik. Evet sevgili misafirler, şu anda evimizin içerisine girmiş bulunmaktayız. Hemen sağ taraftaki yatak odamızdan başlayalım. Evet sevgili misafirler, şöyle gördüğünüz gibi yirmi metrekare alana sahip bir yatak odamız var. Siz dilerseniz yatağınızı bu şekilde çift kişilik yatağınızı alabilirsiniz. Dilerseniz sağ tarafa, dilerseniz de karşı tarafınıza gardırop imkanı yapabilirsiniz. T V hattınızı da bu tarafa çekebilirsiniz. Evet, devam edelim. Bu arada evimizde alt taban olarak da laminat parke kullanılmış, lake kapılar, onu söyleyeyim efendim. Burada yine bir yatak odamız mevcut. Bir önceki yatak odamızın aynı metrekaresine sahip. Bunda da dilerseniz bu şekilde yatağınızı alabilirsiniz. Yani toplamda şu an iki yatak odada kırk metrekare kullanım alanı mevcut. Yani o aradaki duvarı kaldırıp iki artı bir ayrı mutfak bile yapabilirsiniz. Ama gayet yani sıcak bir üç artı bir. Burası çocuk odası. Dilerseniz misafir odası yapabilirsiniz. Yine buraya çift kişilik yatağımız sığıyor. İki kapaklı gardırop imkanıyla bu odamızı da kendinize tasarlayabilirsiniz. Hemen karşı tarafımızda şöyle gördüğün gibi bir portmanto olayımız var. Sevgili Elacığım, gömme bir portmanto ve raflandırma alanımız buraya yapılmış. Burada bir tam banyomuz var. Sevgili misafirler, şöyle gördüğün gibi yarıçap bir duş başlıklı e, duşakabinimiz mevcut. Hemen bu tarafta el yıkama lavabo alanımız var. Hem altta hem üstte depolama alanımız. Burada normal bir W C kullanılıyor. Bu tarafa alayım seni çünkü çamaşır makinesi alanımız burada. Sevgili misafirler, buraya özel yapılmış çamaşır makinenizi alıyorsunuz. Onun üzerine dilerseniz termosifon, dilerseniz kurutma makinesi koyabilirsiniz. Burada da yine bir havalandırma alanımız var. Evet, burası bizim salon alanımız sevgili Elacığım. Bu camda bir kaplama yapılmış. Siz bunu dilerseniz sökebilirsiniz. Burası da yirmi beş otuz metrekare alana sahip bir salon alanı. Bence çok yeterli bir salon bu daire için. T V alanımız bu şekilde, bu tarafa yapıyorsunuz. T V ünitenizi bu tarafa alabilirsiniz. Hemen onun karşı tarafını U şeklinde ya da L şeklinde bir e, koltuk takımı alabilirsiniz. Burada ise bizim balkonumuza açılan bir P V C'miz var.
Ondan da bahsettik. Burada bir mutfak alanımız var. Sevgili misafirler, ayrı mutfak modülü tasarlanmış. Sevgili misafirler, mutfak baştan aşağıya yeni yapıldı. Onu söyleyeyim. Burada set altı bir fırın alanımız mevcut. Dilerseniz set üstü ocağınızı buraya kestirip alabiliyorsunuz. Termosifon alanımız burada. Bulaşık makinamız ve buzdolabı alanımız da burada. Çok hoş bir renk ve tonu var. Kullanılan malzeme de gayet iyi ve kaliteli. Onu söyleyeyim. Bir yemek masası atabilirsiniz. Buraya iki üç kişi kahvaltısını ya da akşam yemeğini burada rahatlıkla yiyebilir. Evet, burada bizim bir balkon alanımız var sevgili Elacığım. Onu gösterelim şöyle geniş bir şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi uzunlamasına dikdörtgen bir biçimde yapılmış bir balkon. Dilerseniz hem salondan hem mutfaktan çıkış yapabilirsiniz. Dilerseniz de buradan kendinize bir müstakil girişte açabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi gayrimenkulümüzün ön taraflarında cep otoparklarımız var. Bizim apartmanlarımıza ait sakin bir muhitte yer alıyor sevgili misafirler. Şehrin tam ortasındayız. Yeni mahalledeyiz. Merkez Camii'nin iki üç sokağında yer alıyor. Ön cephe, onu söyleyeyim, dairemiz köşe, iki bakışlı bir alanı var. Hem oradan hem de bu taraftan güneş rahatlıkla alıyor. Çarşı merkezin içinde olduğumuz için her yere yürüme mesafesinde ulaşabiliyorsunuz. Fiyatımız üç milyon dört yüz bin T L. Pazarlığımız var. Bu güzel gayrimenkul sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizi arayın. Dutch Company İnşaat Emlak'tan ben Ömer Faruk Sağlam, gayrimenkul ve portföy uzmanı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.